Selamünaleyküm. Salli Barik duası ile devam ediyoruz. Salli Barik duasında hemze ve ayınların okunuşuna dikkat ediyoruz. Allahu Ekber. Allahümme duaya bu kelimeye E A arası bir ses ile giriş yapıyoruz. Ne tamamen A ne de tamamen E. Allahümme ve lamı, şeddeli lamı kalın okuyoruz. Hümme şeddeli mimi de biraz tutuyoruz. Allahümme salli, sadın kalınlığına dikkat. Ale, ayın harfine burada dikkat ediyoruz. Ale ve lamı ince okuyoruz. Ale Muhammedi, Muhammed kelimesinde buradaki isimde H harfinin mahrecine dikkat ediyoruz. Muhammedi ve Muhammed aynı Türkçedeki gibi kalın bir şekilde okumuyoruz. Buna dikkat. Muhammedi ve buradaki kelimenin sonunu kendisinden sonra gelen vav ile birleştiriyoruz. Muhammedi ve ala, yine aynı şekilde ala kelimesindeki ayın harfine ve lamın uzatarak okumasına dikkat ediyoruz. Ala Muhammedi ve ala ali Muhammed. Ali Muhammed derken buradaki Ali gibi hemzeyi kalın bir şekilde okumak hata olur. Ali Muhammed, Muhammed, yine bu kelimedeki H harfine dikkat ediyoruz. Muhammed, Muhammed. Kelimenin sonunda durduğumuzda kalkale zaten kendini gösteriyor. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema, Türkçedeki K'ye göre biraz daha geriden çıkan bir harf. Kema salleyte, salleyte, sağda dikkat. Ala, yine bir ala kelimesi, ayına dikkat ediyoruz. Lamı da uzatarak okuyoruz. Ala İbrahim'e, İb, İb, buradaki kalkaleye dikkat. İbrahim'e ve buradaki İbrahim'e derken buradaki H'yi İbrahim'e gibi değil de İbrahim'e, buna dikkat. İbrahim'e ve ala, yine aynı şekilde ayın ve uzatılan bir lam. Ve ala ali, yine bu kelimeye dikkat. İnce okuyuş. Ali İbrahim, İbrahim, B'deki kalkaleye dikkat. İbrahim ve kelimenin sonunda İbrahim hemen bitirmiyoruz. Mim'in hakkını veriyoruz, cezimli mimin. İbrahim. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim.
İnneke şeddeli nunu tutarak biraz üzerine duruyoruz. İnneke hamidum, hamidum. H harfine dikkat. Bunu hamidum gibi A'ya benzeterek ve normal H gibi okumak hata olur. Hamidum, hamidum ve kelimeyi kendinden sonraki kelimeyle birleştiriyoruz. Hamidumme ve tutarak hamidum mecid, mecid. Kalkaleye dikkat. Barik duasında da yine E, A arası bir sesle giriyoruz. Allahümme, yine bu kelimedeki mimde duruyoruz. Bu kelimede barik, barik değil, B'yi ince okuyoruz. Barik, Ra harfini ince okuyoruz. Allahümme barik, barik, ala, yine ayına dikkat, lamın uzatılmasına dikkat. Muhammed kelimesini Türkçedeki gibi okumuyoruz. Muhammedin ve yine birleştirerek Muhammedin ve ala, ve ala, yine ala kelimesine dikkat. Ali, Ali değil, ince okunan bir harf. Ali Muhammed, Muhammed, kema barakte. Ya buradaki K'yi yukarıdaki uyarımızı yapmıştık. Türkçedeki K'ye göre biraz daha geriden. Kema barakte. B ince, Ra kalın, K ince, barak, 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 rak, K'yı da kalın okumak hata olur. Barakte ala İbrahim'e, İbrahim'e, İbrahim kelimesinin telaffuzuna dikkat. Ve ala ali İbrahim. Ve ala'daki ayın ve lama yine dikkat ediyoruz. Ali derken yine hemzeyi ince okuyoruz. Ali İb, İb. Kalkaleye dikkat. Ra'nın kalınlığına dikkat. H'nin telaffuzuna dikkat. İbrahim. Ve mimin üzerinde biraz duruyoruz. İnneke, inneke şeddeli nunu tutarak okuduk. Hamidum, ha'nın mahrecine dikkat. Hamidum, birleştiriyoruz bu sondaki iki kelimeyi. Hamidum mecid. İnneke hamidum mecid. Baştan sona bir talimini yapalım. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid.
Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kama barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Salli ve barik duaların anlamı: Allah'ım Hz. Muhammed'e ve onun ailesine rahmet et. Tıpkı Hz. İbrahim'e ve ailesine rahmet ettiğin gibi. Şüphesiz sen her türlü övgüye layık olansın ve çok yücesin. Allah'ım Hz. Muhammed'i ve onun ailesini mübarek kıl. Tıpkı Hz. İbrahim'i ve ailesini mübarek kıldığın gibi. Şüphesiz sen her türlü övgüye layık olansın ve çok yücesin. Hayırla kalınız efendim.